Yıl dönümündeyiz. Neler söylersiniz?
Pardon. Abi ha başkanımız hemen hemen.
Sayın Başkanım. Hayırlı akşamlar.
<laughs>
Başkanım ikinizin birden zaten başkanımın da yanına, başkanımın da yanına geleceğiz.
Yok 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 ben <laughs>
Başkanım.
Efendim eee ikti,
toplu demeç verelim, adımıza Zeydan Bey konuşabilir.
Şöyle.
iktidar
<laughs> Yaş itibariyle de bizden büyüdü.
İktidar Partisi il başkan yanında sorma onu.
Olur mu canım? Cumhuriyet İktidar Partisi'nindir. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının böyle yaşamaktan, paylaşmaktan onur duyduğu bir kavramdır.
Bugün
Onun için böyle İktidar Partisi pas atma başkanım.
evet, çok güzel. Hayır, onun yanında soru sorma dedim ya.
Biz estağfurullah. <laughs> Olur mu?
Başkanım, başkanım tabii sizi görmüşken az önce ben e, Sayın Hüseyin Sözlü'yle konuştum. Sizin son e, basın toplantınızda Adana'nın tamamını inşallah bir seçimlerde alacak dedi başkanım dedim.
Bizim yanımızda böyle bir şey söylemez herhalde.
E,
Yok canım, net bir şekilde yani ben inandığını söyleyen biriyim.
Yani.
Ayhan Bey'le de iki gün önce konuşmuştum.
Yani maalesef.
O da tamamını demedi ama en az yedi ilçeyi de biz alacağız Büyükşehir'le birlikte demişti başkanım.
Şimdi
Ee, şunu da söyledi. Fikret Bey keşke seçimlerde benim karşımda aday olsa.
Şunu deseydi Sayın Başkan,
bana sordu Sayın Başkanım müsaade.
Çukurova ve Seyhan hariç, Karataş hariç deseydi belki anlardık. Ama şimdi yani kendi de <laughs> söylediğine pek inanmayarak söylediğini düşünüyorum.
Şöyle bu soru bu soru aslında çok kıymet verdiğim iki tane siyasetçi abimiz diyelim. Yani e, Soner Başkan da yaş olarak olmasa görüntü itibariyle abi gibi görünüyor değil mi başkanım? <laughs> E, iki tane siyasetçi abimizin yanında sordunuz.
Öyle öyle şey gibi.
E, şimdi e, yani yapılacak şeyler yani yapılan şeyler yapılacak şeylerin hani bir göstergesidir. Son seçimlere bakıldığında, son seçim sonuçlarına bakıldığında benim e, söylediğimin çok da böyle e, etopik bir şey olmadığı net görülür. Yani Adana genelinde e, ya neyse bugün de böyle güzel bir günde siyasi bir çekişmeye girmeyelim.
Başkanım çekişmeden ziyade o espriyle söyledi.
Ama biz biz bunu biz bunu alacağız. Yok alacağız Allah'ın izniyle. Yani iki tane başkanım üstem de biz inşallah
Fikret Bey'in köyüne bir bakın kim birinci gelmiş
Özür dilerim, özür dilerim.
biz birinciyiz. Biz birinciyiz. Onu kim söyledi bilmiyorum ama
İzin verirsen.
Hüseyin Bey söyledi.
Ha Hüseyin Bey önce Ceyhan'da kim birinci gelmiş ona bir baksın. Fikret Bey'in köyündeki bak bakarsınız sonuçlarını görürsünüz. Öyle değil mi?
Şimdi Fikret Başkanım haklıdır. Bütün il başkanları haklıdır. Yani bugün barajı geçemeyecek durumda olan siyasi partilerin il başkanları bile biz her tarafı alacağız demek zorundadır. O görevini yapıyor. Ama tabii ki bu işler öyle göründüğü kadar kolay olmaz. Bu seçimler çok zorlu geçecek Adana'mızda. Cumhuriyet Halk Partisi de tabii iddialıdır. Ben tabii il başkanı olmadığım için veya ilçe başkanı olmadığım için böyle bir iddia koyamam. Sadece kendi bulunduğum yerle ilgili Çukurova'da ebediyen Çukurova'da C H P seçimi kazanacak diyebilirim yani kendi ilçemde.
Başkanım siz daha önce
Baştan beri hedefim, amacım Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
ben doğal
Biz iddialıyız. Siyaset bir iddia işidir zaten. Ben başından beri iki bin sekiz Ocak ayından beri iddialı bir adayım.
Başardım. Aday olarak ilan edildim. Bir hafta sonra geri çekildim. iki bin on dörtten yirmi ay önce de tekrar yola çıktım. Yani ben iddialı bir adayım. İşte Sayın Başkanım da burada, hiç kusura bakmasın. Soner Çetin aday olursa Büyükşehir'e kesinlikle Büyükşehir'i C H P alacak. Göreceksiniz. Üstelik de ben iddia ediyorum, bakın çok büyük bir iddia koyuyorum.
Bir iddia, evet, sadece bir iddia olarak kalıyor.
altı yüz binin altında oy alırsam Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ben başarılı olamadım diyeceğim. altı yüz binin altında oy alacağımı düşünmüyorum. Kesinlikle büyük bir farkla seçimi alırız. Yok sen bu işleri yapamadın hadi yallah derlerse işimize gücümüze bakarız. Yani anamızın karnından belediye başkanı doğmadık. Değil mi başkanım?
Ben bugün bu bayram gününde Sayın Yeni'yi ben çok severim, üzmek istemiyorum. Ee, gerçekten üzmek istemiyorum. Tabii başkan dediği gibi il başkanı iddialı olacak. Partim kazanmaz, kazanamaz demeyecek. O diyecek ben de öyle söyledim. Hatırlarlar, Sayın Kebude ile ben birlikte il başkanıydım. Referandumda Kebude ile bahse girdim, ben kazandım.
Ben de bahse girdim, ben kazandım.
Ben evet, evet, evet.
Onu da söylesin. Değil mi? <laughs> Demek ki benim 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 tahminim daha <laughs> benim tahminim daha iyi tutuyor.
<laughs> Doğru. Giydiği elbiseyi ben aldım. Ben iddia kaybetmeyi sevmem. İlk kez iddia kaybettim.
Ya
Ama bu kez de, yani işin esprisi bir yana, Cumhuriyet Halk Partisi bu dönem aday kim olursa olsun kazanacak altyapıyı hazırlıyor. Sevgili başkanım da biliyor on beş ilçeyi alamayacağını. Onun için yakalayabileceği hedef koyarsa daha böyle öyle olur yani.
şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ben iki başkanımla da bahse gireceğim. on beş ilçeyi aldığımda kendileri bana her kaybettikleri ilçeler için elbise alsınlar. Ben de on beş ilçeden kazanamadım. Her bir ilçe için başkanlarım elbise alayım. Var mısın başkanım?
Eğer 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 on eğer eğer on beş sene on beş
Var mı? Bak ne güzel bir bahis.
Böyle bir iddiaya var ya.
ilçeyi alırsa başkanım başkanım on beş ilçeyi alırsa ben diyorum ki on beş yıl bütün giysisi benden.
Bırak takım elbiseyi, fabrika, takım elbise fabrikasına, üretimine iddiaya girerim.
Tamam. Ya
on
Bir ben,
Adanalı hemşerilerim
beş yıl.
benden de o kadar.
dedim.
Heh.
<laughs>
Bir sonraki on beş yıl da benden.
Alamazsa, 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 alamazsa bize
Bir sene boyunca sponsor olsun yeter.
e, yani ya altı
Kıyamam fazla.
Tamam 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 tamam.
ay, altı ay olsun.
Yo iki sene olsun, birer sene.
Fazla kıyamam fazla.
<laughs> Şimdi Sayın Başkanım şu var.
altı ay olsun.
AK Parti'nin kadroları bu şehre çok daha hizmet edecektim. Lütfen kimse alınmasın. Bu benim kişisel kanaatim. Ben her iki baş, belediye başkanımızı çok seviyorum.
Sen öyle konuşmak zorundasın.
<laughs>
Başkanım normal bir şey yani. Sen
Ya şimdi dedin ya, dedi ya sevgili başkanım, hani yaptıkları yapacaklarının teminatı göstergesi. E gördük on senede Seyhan'da ne yaptılar. Şimdi ne yapılıyor gördük. İşte ispatı.
Hayır, şimdi bakın son seçime bakarsanız ben çok basit bir şey.
Yani
İnternette Google var. Sayın Bey, Google'a bakıl girildiğinde başkanımın başkanımın ilçesinde biraz zorlayacak bizi.
bilmem. Seyhanlı daha iyi biliyor işte.
Ben onu biliyorum. Başkanım ilçesi biraz zorlayacak ama alacağız. Biz zor olanı başarırız.
böyle söylersen olmaz. Kimse inanmaz. Şu anda ben yüzde kırk dörtle tarihi bir tarihi bir rekorla seçimi aldım.
Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki neyse başkanım.
Bugün seçim olsa Soner Çetin Çukurova adayı olsa yüzde altmışla seçimi kazanıyor.
Bayram günü.
Bu anketler kendi önünde.
Evet,
Kendi önünde biliyor.
Evet.
Yüzde altmışla C H P Soner Çetin'le seçimi kazanıyor şeyde. Ben yüzde kırk dörtle aldım Çukurova'da.
Evet.
Şu anda kırk birsin.
Ya yapma gözünü seveyim.
Gidiyor. Tamam, onu özelde görüşürüz ama kırk birsin.
Neyse özelde konuşuruz.
Başkanım peki son e, Soner Başkanım altı yüz bin oy alırım dedi.
Peki bayramda ben.
Beni aday göster.
Şimdi bak kırk birsiniz diyor, ondan sonra da biz alıyoruz diyor bak.
Sizi aday göstersinler.
Tamam. Biz de, biz de kırk üçüz.
Nasıl alıyorsun? <laughs> Ya yapma gözünü seveyim.
Evet, bugün Cumhuriyet
Göreceksiniz.
M H P nereye gitti?
Bayramı. Yeter. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi bayramınız kutlu olsun.